Hoş geldiniz. Toyota'da bir günlük em, aile hayatı. Em, şöyle biraz yakınlaştıralım. Hı. Şimdi arkadaşlar böyle normal evde yaşamıyorlar. Yani ben nerede yaşadığını söylerim. Ama en son ben şurada şey yapıyordum. Ee, yani çocuklar okuldan alınıyordu. Ha böyle bakın. Şu kız tanıt yapacağım. Bir dakika.
Sanırım on on iki sene evvel oğlanı ortaokula
Ha. Arkadaşlar şimdi bakın. Bu e, bu arkadaşlar onun annesi yani. Bu anne, bu kız, bu öğretmendir. Bu öğretmendir. Bu da bu yeğenleridir. Ay. Bu yeğenleridir. Aslında e, bu bunun kaynanası bu arada. Bu kaynana buna göre. Yani böyle diyeyim. Neyse gitsinler şimdi. Her şeylerini yaptılar.